Merhaba arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Klasik Müzik Evi. Birazdan Volkan Bey ile ve babası Salim Bey ile e, müzik aletlerini sıfırdan imalata ve müşteri teslimatına kadar olan süreçle ilgili röportajlar yapıp kendilerinden bilgi almaya çalışacağım. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Volkan Özer. Klasik Müzik Evi adı altında, firmamız altında e, enstrüman imalatı yapıyoruz. Türkiye genelinde kullanılan birçok enstrümanın profesyonel olarak yapımıyla uğraşıyorum. Babam Salim Özer elli sekiz yıldır bu mesleği icra etmekte ve bize de küçük yaşlarda bu mesleği aşıladı. kırk bir yaşındayım. yirmi beş yıldır profesyonel olarak enstrüman yapmaktayım. Coşkun Sabah olmak üzere Türkiye'mizdeki bütün Radyo, Kültür Bakanlığı sanatçıları da dahil olmak üzere büyük üstadlara enstrüman yaparak imza atmış da bulunmaktayım. Ut, kanun, tambur, keman, bütün mızraplı ve yaylı sazları icra etmekteyiz. Dünyanın her tarafına gönderim sağlıyoruz. Bu konuda kendimizi ispatladık. Halde hazırda olan enstrümanları yaptığımız gibi insanların düşüncelerine de hitap ediyoruz. Farklı enstrümanlar da imalat yapıyoruz. Bu şekilde üç kuşaktır. Ben, babam ve oğlum daha amatörce de olsa inşallah ileride bu mesleğe devam ettirip üç kuşak devam edeceğiz. Şu anda yanımda e, eşim Çiğdem Özer de çalışmakta. Ona da belli başlı e, işleri gösterdik ve gerçek anlamda çok güzel de yapmakta. İleriki zamanlarda eşimi de Türkiye'de enstrüman yapımcısı olarak göreceksiniz.
Evet, bugün elimizde Amerika'ya yapmış olduğum, Ayça Hanım'a yapmış olduğum Palizanda ağacından full sedef işlemeli kanunumuz var. Tabi daha tellere takıldı, e, takım aşamasında. Sonra mandallara çakılacak, akort yapıp on Temmuz gibi Amerika'ya göndermeyi düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi ince işçilik, tamamen sedef oymasıyla yaptığımız, aylar üzerinde çalıştığımız bir enstrüman. Ayça Hanım'a buradan hayırlı olsun. on Temmuz'da yola çıkıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Salim Usta'nın yanındayız. Şu anda bir ut imalatı ile uğraşıyor. Salim Usta, bu utu kime yapıyorsun?
Fransa'da bir Fransız ut çalan bir arkadaşımız var. Ona daha önce de ut yapmıştık.
Türk mü?
Yok, Fransız.
Ha, Fransız. Oo, bir Fransız ut çalması. Ne güzel.
Ut dünyanın her tarafında var zaten. Sen sadece Türkiye için veya Araplar için değil yani.
Ha, ha, bayağı
Ut dünyanın her tarafında var. Avusturya dünyanın her yerinde var yani.
sizi tanıyorlar, ulaşıyorlar o zaman, öyle mi?
Tabii.
Vallahi bravo ya. Şu anda udun hangi aşamasındayız? Kasa bitmiş.
Şu an son cilasını hazırlıyoruz.
Hı hı.
Dolgusu oldu. Dolguları yapıldı. Son parlatma aşamasına geçmeden şeyini yapacağız işte, son katını atacağız.
Son katı atılacak. Ondan sonra cilalar.
Ondan sonra ondan sonra zımpara yapıp parlatacağız.
Parlatma işlemi başlıyor.
Ondan sonrası Volkan'a ait telleme, temizleme işlerini, işlerini falan yapmak.
Ha, Volkan Hocam yapıyor. Arkadaşlar Volkan Bey de Salim Bey'in oğlu. Onlar bu üç kuşaktır bu işi yapıyorlar. Bir udun ön tarafına bakabilir miyim? Daha buraya işleme gelecek sanırım, değil mi?
Tabii o en son aşamada.
Ha, en son aşamada o işlemeleri de yap- yapıyorsunuz.
Temizlikler falan yapıldıktan sonra şeyinde.
Anladım. Anladım. Sadece ud değil sanırım, değil mi? Saz da görüyorum.
Yok tabii, dünya müzik aletlerinin hepsi var.
Saz kasaları.
Ba- bağlama var, kanun var, işte klasik kemençe, lafta.
Klasik kemençe.
Onlar öbür tarafta klasik kemençeler.
Ha, öbür tarafta. Tamam, onlara da bakarız.
Yani o yandan şey olursa bunlar da lafta.
Bitmiş. Rapta ne demek? Udun sanki küçüğü gibi değil mi bu?
Udun küçüğü ama perdelisi yani ba bağlamayla şey arası.
Ha, perdeler var. Evet.
Per, bu perde, bunlar perdeli.
Doğru doğru arkadaşlar.
Lav,
Ben de ud çaldığım için biraz şaşırdım. Evet.
lafta yani bunların şeysinde lafta.
Rafta deniyor. Bravo. Bunu ben hiç çok görmedim. Ee, kimler kullanıyor bu raftayı? Hangi ülke?
Genelde Türk, Türk sanat müziğinde bir de Yunanistan kullanıyor. Bak bunlar da yaylı tamburlarımız.
Evet, yaylı tamburun kasasını görüyoruz şu anda, değil mi?
Yaylı tamburun tek, tek tekneleri.
Teknesi.
Hı.
Evet, altında bir oyukluk var. Orası özellikle mi bırakılmış? Şurası.
O birleşim yeri, o arası açılıyor zaten.
Ha, birleşim yeri. Tamam. Oraya sonra dolgu yapılacak, değil mi?
Bu dolgu değil, şöyle yuvarlak açılıyor orası.
Ha, açılıyor. Pardon, pardon. Ben bilmediğim için soruyorum. Kusura bakmayın.
Bunda işlemelisi olanı.
Of, çok güzel işlenmiş. Ne güzel.
İçi dışı birbirine geçmeyen bunlarda.
Evet, evet. Onun üstüne sonra bir zar mı geliyor? Ne diyorlar ona?
Yok, cila olacak sadece. Bu sap, sap malzemeler hazırlansın, cila olacak.
Ha, cila olacak. Tamam. O, ut gibi bir malzeme geliyor herhalde üstüne.
Cila, polyester çekiyoruz.
Yok, ben şu ön kısmına söyledim. Şuraya.
Ön kısmına deri geliyor. İşte daha çemberleri var, şeyi var.
Ha, deri geliyor. Tamam. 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 İşi çok yani daha.
Çemberler olacak. Çemberlerin üstünün şu işlemeleri var.
Evet.
İşte ondan sonra şey oluyor.
Bu da yaylı tambur.
Ve yaylı tabi bunlar da.
Evet, bravo. Peki Salim Hocam, çok çok teşekkür ederim. Ben diğer tarafın görüntülerini de alayım.
Yaylı.
Arkadaşlar, atölyemiz bu şekilde. Kaç yıldan beri bu atölye çalışıyor arkadaşlar?
<coughs> elli iki yıldır.
elli iki yıldır burası faaliyette.
Burası derken yani meslek şeyimde altmış iki yıl oldu da.
Evet. Buraya ne zaman geldiniz?
elli, elli iki yıldır.
Hamamönü'ne?
Tamamen ne oldu? seksen sekizde geldim.
seksen sekizde. Gene altı yıl ya.
Daha önce İzmir'deydim yani.
Kaç sene olmuş?
seksen sekizden önce.
Hocam sizi tanıyalım.
Merhabalar. Ercan benim ismim.
Evet. Ercan Bey. Siz de çalışıyorsunuz burada.
Ben de tabii ki bağlama imalatıyla uğraşıyorum.
Ha, bağlama. Sizin uzmanlık alanı bağlama.
Aynen.
Bravo. İçerisi atölyemiz.
Atölyemiz tabii ki.
Girebilir miyim? Arkadaşlar atölyede görüyorsunuz. Her türlü alet edevat kesim işlemi burada yapılıyor. Peki bu vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Öyle şey yaparsanız şeyler var.
Rica ederiz.
Bir sürü depolanmış malzemelerimiz var.
Ha, bir de depo var.
Önce oralara al.
Oraya da bakalım. Of of of, maşallah maşallah.
Şimdi bizde malzeme yeni elimize alıp işlediğimiz zaman en az otuz yıllıktır.
Değil mi? Ha, bekliyor.
Bakın şunlar hep, hep sırayla geliyor işte.
Bu kasalar o zaman ahşabın kuruması çok önemli değil mi?
Şuradaki bakın şurada öbür tabii şimdi ağaç kendisini çekecek bir şey, bir şey olacak tabii.
Daha sonra çalışmaması için değil mi?
En son aşamalardan sonra en az bakın şurada falan var. Öbür dükkanın altı tekneyle şey.
Vay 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 vay. Evet.
Yani bizdeki bir işlediğimiz malzeme en son altmış otuz yıllık falan oluyor yani.
Of of of.
Bunlar aşağı yukarı yirmi sene geçti. Daha da sıra çok var onlara geldi.
İhtiyaç oldukça siz bu şeyleri, kasaları buradan alıyorsunuz.
Tekne.
Ut imalatına buradan başlıyorsunuz.
Tabii. Ya işte biz bir süre bir hikayemizi veriyoruz. Tekneleri çekiyoruz bir hikayede. Hiç başka bir iş yapmıyoruz o şeyde.
Tamam. Sonra kurumaya.
Ondan sonra bunların sırasına koyuyoruz. Bunları bu tarafa alıyoruz, onları o tarafa koyuyoruz. Sırayla geliyor ondan sonra.
Yıl, tarih falan bir, bir şekilde işliyorsunuz o zaman ki.
Tabii.
Tabii değil mi? Evet, bravo.
Onlar çok önemli ya. Malzemenin kurumuş olması, dinlenmiş olması çok önemli.
Kesinlikle. Salim Hocam çok çok teşekkür ederim.
Yukarıda bak bas gitar var. Çektiniz mi onu?
Yok, çekmedim yukarıdaki.
Bas bağlama var.
Onu da gösterin bana isterseniz. Arkadaşlar şimdi üst kata çıkıyoruz.
Ben ilk udumu buradan almıştım Volkan Hocam'dan. O zaman burada çalışıyorlardı. Sonra ikinci yeri de açtılar.
Bunlar bas gitarlar.
Oo.
Dünyada yok, Latin Amerika'ya yapıyorum bunlar. Bak bunlar da aşağı yukarı beş sene oldu yapılalı. En son aşamasını bekliyoruz işte. İki aya kadar göndereceğiz bunları.
Nereye göndereceksiniz?
Burada var.
Müşteri kim?
Kuzey İrlanda'ya gidecek. Burada var bak.
İrlanda'ya gidecek.
He, şurada var bakın.
Oo.
Şurada var.
bir, iki, üç, dört tane.
Beş tane. Ötekiler de üst katımızda. Bunlar da normal klasik gitarlarımız.
Klasik gitarlar, evet.
Yani bizde dünya müzik aletlerinin hepsi var. Bakın cila aşaması oldu. Bir senedir bekliyor kurumasını.
Evet.
Bu zımpara olacak, tekrar cila atılacak.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra tellenecek.
Bravo. Perdesiz gitar yapıyor musunuz?
Yapıyoruz. Bunlara perde çakmazsan perdesiz gitar oluyor.
Değil mi? Doğru diyorsunuz.
Şey yok yani. Neydi bakın.
Oo, bu saz da enteresan bir saz.
Bunlar da bas bağlama.
Bas bağlama, ben bilmediğim için.
Hı hı. Cello sapı.
Oo, evet.
Sapı cello sap. İşte bu da bas bağlama. Bu da önümüzdeki ay gidecek.
Bu da gidecek. Bu bitmek üzere. Bir telleri kalmış.
Ha, telleri kaldı işte, dinlen diyecek.
Tabii.
Son aşaması yapılacak diye kontrol yapılacak.
Ama önemli olan müşteri teslim ettikten sonraki ürünün çalışmaması değil mi? Yani ağacın çalışmaması gerekiyor.
Ya şimdi şey var, şimdi ağaca usta müdahale edemez. Niye edemez? Çünkü ağacın kendine has bir güneyi kuzeyi var. İşte rüzgar çok aldığı yeri var, güneşi çok aldığı yeri var. Ona usta müdahale edemez. Dünyanın hiçbir yerinde olamaz bu zaten.
Bilemezsiniz de tabii ki. Doğru.
Ona nasıl müdahale eder usta? Çok dinlendirerek ağaç kendi halini alacak, işlemesini ona göre yapacak. Ondan sonra deform olmaz o ağaç.
Doğru diyorsunuz. Aynen.
Mesela dinlenmesinde yani.
Evet.
Yoksa ben de yapsam, kime yaparsa yapsam ağaca, ağaca müdahale edemezsin yani.
Edemezsiniz.
Ağacın bir damarı var, suyu var, güneyi var, kuzeyi var, çok güneş aldığı yer var, az rüzgar aldığı yer var.
Doğru. Doğru. Evet.
Onun için en çok şey ağacı dinlendirmek. Başka hiçbir şekli yok bu işin.
Tamam. Tamam Salim Hocam. Çok teşekkür ederim bu bilgiler için.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Evet.
Arkadaşlar ut teknelerini görüyorsunuz. Salim Hocam'ın anlattığı gibi beklememesi, daha doğrusu çok beklemesi gerekiyor bu e, malzemenin. Ut yapılıp da müşteri teslim edildikten sonra ahşabın çalışmaması için bu tekneler hazırlanıyor. Hocam ne kadar bekliyor yapıldıktan sonra bu tekneler?
Aslında biz bunu boşluk zamanlarımızda yapıyoruz. Ee, tabii çok yaptığımız için de e, ondan sonra kuru, belli bir zaman kurutuyoruz, bir yıl gibi. Daha sonra yapımına başladığımız zaman sirkülasyon yani e, başladıktan sonra devamına bakarsan aslında üç dört yılı buluyor. Bir teknenin e, ut olması, tambur olması, bağlama olması, kanun olması.
Oo, oh, oh. Hah, o zaman bir udun hikayesi dediğimiz zaman bu hale gelmesinden sonra bir de udun imalatı dört beş senelik bir zaman istiyor değil mi?
Tabii. Tabii ağaçların zaten kurumuş ve kurutulmuş olarak geliyor.
Evet.
Biz ekstra kurutuyoruz. Sonra imalata başladıktan sonra tekrar tekne haline geliyor.
Evet, burada da görüyoruz. Oranın ışığı var mı?
Ha yok, bu böyle köşeye atmışsınız.
Bunlar da bağlama tekneleri.
Evet. Ha bunlar da bağlama tekneleri. Evet, bravo.
Evet.
Bravo.
Daha hassas yapım için lazerde kesim makinamız da mevcut burada.